Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane çalışma yapacağız. Bu çalışmamızın adı dokunma tahtaları. Sizler bunu sınıfımızda hatırlıyorsunuz. Sınıfımızda kullanıyorduk. Ama biz şu anda evlerimizdeyiz. Bu materyalimizi kendimiz hazırlayacağız. Bunun için de bize bazı malzemeler gerekiyor. Tepsimizdeki malzemelere hep birlikte bakabiliriz. Burada ince bulgurumuz. Siz isterseniz irmik de kullanabilirsiniz. Bir tane yapıştırıcımız, bir tane kaşığımız ve iki tane kesilmiş kartonumuz var. Çocuklar, bu kartonlarımızdan bir tanesini alıyorum. Piritimden sürüyorum. Kartonumun her yerine yapıştırıcımı sürdüm. Çocuklar, şimdi bu yapıştırıcı sürmüş olduğum kartonumun üzerine buradaki bulgurlarımı kaşığım yardımıyla yavaş yavaş dökeceğim. Çocuklar, ben materyalimi hazırladım. Şimdi materyalimle çalışmaya başlayabilirim. Bunun için ellerimizi öncesinde yıkayabiliriz veya ellerimizi birbirine sürttürerek ısındırma çalışmaları yapabiliriz. Ben şu an ellerimi birbirine sürterek ısındıracağım. Bu benim e, materyalimi daha iyi, daha hassas hissetmemi sağlayacak. Sizler de benimle birlikte yapabilirsiniz. Evet, ellerim şu an hazır. Pürüzsüz. Pürüzlü. Şimdi tekrar hissedelim. Pürüzsüz. Pürüzlü. Çocuklar, benim çalışmam bitti. Sizler de isterseniz evde simli evalarınızı kullanarak veya pürüzlü veya pürüzsüz farklı dokulardaki materyalleri kullanarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.